Evet arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta ne yaptığımızı biliyorsunuz. Ama ben daha bu serinin serinin adını düşünmedim. Size bırakıyorum ve serinin adını söyleyin. Bu artık seri olarak gelecektir arkadaşlar. Ama arada bir video çekemiyorum. Mesela dört haftadır video çekmediğim için videom on kişi izlemiş. Ee, bir de arkadaşlar ee, koronavirüsün de günlerinde neler yaptığınızı bana yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Anladınız mı? Siz bak, sen beni görüyorsun değil mi şu an? Beni görüyorsan abone olacaksın. Tamam mı? Yoksa seri gelmeyecek. Arkadaşlar bir de bu seriye çok like istiyorum, yoksa gelmeyecek bu seri. Tamam mı? Görüyorsun değil mi beni? Tamam, geçelim hadi. Görüyorsan geçelim. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, e, shader modu ve e, bir de modları söyleyeyim. Shader ve modu ve beş tane e, T P e, modu yükledim. beş beş tane yere T P atabiliyoruz. Yani beş tane yer yapıp oraları T P e, işte teleportlanabiliyorum galiba, beş tane değil. Bir bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Evet arkadaşlar, beş tane yere T P atabiliyoruz. Ee, mesela ben mesela buraya T P atarsam, işte spawn point çekersem, yani çekmeyeceğim de send home bir yaparsam, home bir yazarsam buraya T P'leneceğim. Ama göstermek istemiyorum. Boş boşuna kullanmayacağım. Arkadaşlar nedense burada spawnlattı ama burası da çok güzel bir yermiş. Burası evimin olduğu yeri diye kaydedeceğim. İşte çektiğimiz spawn pointleri silebiliyoruzdur. Arkadaşlar bir de e, harita çok büyük, e, çok ağaçlı bir yerde spawnlattığı için biraz kasabilir. Ve shader var. Shader da yüzünden kasıyor. Ve arkadaşlar serinin devamı için bak bu domuzu öldürmek istemiyorum. Türkseniz gücünüzü gösterin. Ve ne yapsam? Acaba ilk ma e, arkadaşlar bir de baby modu vardı. Onu da e, bir, bir bölümünü çekmek istiyorsanız, çünkü o bölüm çok sıkıcı. Daha demin üç tane video çektim. Üçü de ziyan oldu. O yüzden de çok kötüydü. Neyse. Köy bulursam kö köye bir ne diyeyim? Set home yazacağım. Yanına da bir tane sayı yazacağım ya. Etrafımı ağaçlar kaplamış ya.
Ve arkadaşlar bir daha diyorum, beş tane spawn point çekebilirsiniz ancak. Bu modu verir miyim? Yapabilirsem vereyim. <gasps> Ya ben buraya şey yarık sandım arkadaşlar. Hani şu yarıklar oluyor ya kocaman böyle. Onlardan olsaydı buraya set home yazacaktım. Yani spawn point çekecektim. Home bir yazınca da mesela sen home yazınca yanına da bir yazınca home bir yazarsanız oraya T P'leniyorsunuz. Mesela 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 nerede denesek? Aşağı şöyle bir daha güzel bir yerde. Şu an arıyorum arıyorum. Açmıyorsun. Şu an geziyoruz geziyoruz geziyoruz. Arkadaşlar bakın. Like atın. Çünkü size tam üç tane video atarken üç tane harita ziyan oldu. üç tane video ziyan oldu. Yani abone. Size modu gösterecektim ama güzel bir yer bulamadım. O yüzden şimdilik evimi buraya yapacağım için buraya ben bir yapayım. Arkadaşlar şöyle. Şimdi buraya set diyorsunuz. Ay. Func. Ay. Func diyorsunuz. Tion. Bakın burada set home diyor ya. Set home yazıyorsunuz. Bir yazarsanız bakın ama bu kullana basınca bir şey olmuyor. Bak şimdi, şimdi ta biraz ileri gideceğim. Koşamıyorum ya. Hadi şunu öldüreyim de bir yemek alayım. Yemek, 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 yemek. Arkadaşlar ses değiştirmemi seviyorsanız yorumlara yazın. Bir de e, koronavirüsünde ne yaptığınızı bana anlatın. Sevinirim. Bakın arkadaşlar ta buraya kadar geldim ya. Bakın evim ta orada, ben oraya kadar gitmek istemiyorum. Şu ağacın orada. Bakın artı ile gösteriyorum. Bakın buraya func tion home bir yazarsanız tak geldik. Gördünüz mü? Bakın ağacın yanına geldik. Yani sizin evet arkadaşlar Gamer Enes yazmak yerine Enes yazdım, daha iyiydi. Aslında burası güzel yermiş. Acaba bunu kırsam her şey düşür mü? Ne düşmedi hepsi.
Ne çak, çakmak taşı yapabiliriz demir bulursak. Neden videonun yarısı kaç dakikası? altı dakikası konuşmayla geçti. Çünkü öbür videolarıma hiç like atmıyorsunuz. Like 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 tuşunu kırın arkadaşlar. Ve on dokuz aboneye uğraştık. Çok teşekkür ediyorum. on beş abone. İşte on beş demişim. on dokuz abone benim için çok değerli. Yani size önemsediğim için like alıyorum. Ve arkadaşlar karantina dönemlerinde benim canım sıkıldığı için YouTube'a başladım. Yani aslında benim YouTube'a başlayacak halim yoktu. Ama canım sıkıldığı için arkadaşlarımla falan görüşemediğim için YouTube'a başladım. Öyle bir şey. Şu an ağaç kırıyoruz. Ve arkadaşlar ağaç kırarken videoyu keseyim mi kesmeyeyim mi onu yorumlara yine yazın. Sıkılabilirsiniz çünkü ben sıkılıyorum. Ama yapmalıyım. Tabii ki de arkadaşlar beyaz ağaç. Ben beyaz ağacı çok severim. Seviyorsanız like. Ve arkadaşlar bir videoyu elli kişi izlemişsiniz ama hiç abone olmamışsınız. Like atmamışsınız. Lütfen like atın. elli kişinin hakkını verin ya. Arkadaşlar bir de zombi modu var. Yani zombiye dönüşmüyorsunuz ama zombi e, gibi davranıyorsunuz, davranmıyorsunuz da zombi gibi güneşte yanıyorsunuz. Ve arkadaşlar ben videoyu başlatmadan önce üç kere dediğim gibi ben bir saat sabah yapacağım. Çünkü videoyu başlatırken e, üç tane video ziyan oldu demiştim ya, o zaman gece oldu. O yüzden biraz sabah yapmam lazım. Şu an videoyu başlattık. Arkadaşlar bir de arada bir videoyu durdurursam hile yapmıyorum. Gerçekten de ağaç topluyorum. O kadar da cani değil yani Minecraft'ta. Arkadaşlar ben e, bu ormandaki şu, bakın şu, bak burada duracağım ve şuradaki tüm ağaçları toplayacağım. Tamam mı? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bayağı topladım. Gördüğünüz gibi. Bir baktım video. Evet arkadaşlar şimdi evimizi evimizi tepe alalım. Sonuç. Arkadaşlar bunları göstermek istemiyorum ama arada bir videoyu durdurmak istemiyorum. O yüzden bir heh. Geldik arkadaşlar. Ağacımızın olduğu yere. Arkadaşlar aslında evi buraya yapmayacağım. Evin yanında T P çok kötü olur. O yüzden de ben evi, evi aslında burası çok güzelmiş. Evin içine bak. İşte T P'nin içine bak. Bakın evin temelini buradan atıyorum. Shader üründe bunlar altın gibi gözüküyor ya. Arkadaşlar shader sevdiyseniz lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar şöyle biraz ee, kapıyı biraz köşeye yapacağım.
Daha güzel oluyor. Ben arkadaşlar daha camlar olmayacak çünkü etrafta kum yok. Var da çakıl kumu var. Şöyle eğile eğile diyecektim ya, düştüm. Arkadaşlar düştüm. Arkadaşlar bir de Minecraft düşmeyi seviyorsun, seviyor musunuz, sevmiyor musunuz onu ben sevmiyorum. Sıkıldım artık düşmekten. Bu kadar büyüklük yeter. Artık şöyle biraz daha gideyim. Aslında aşağıya sandık odası yaptım. Neden bu kadar büyük yaptım ki? Neyse arkadaşlar. Büyüklüğün değeri olsun. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar neden böyle yaptım? Burası sandık odası olacak. İkinci kat falan yapmaya uğraşmayacağım. Çünkü ikinci kat çok uzun sürecek. Bu kadar sandık odası yeter ya. Odam yetmeyecek. Ya ben yer içinde bu kadar toplamıştım. Arkadaşlar bir de ses değiştiriyorum ya. O ses değiştirmeler videoda iyi geliyor mu onu söyleyin. Ben videoyu arada bir izlemiyorum. Direkt gönderiyorum. Çünkü ses kontrollerini falan yaptım. Her şey normal. O yüzden de videoya bakmıyorum. Yüzüne bile bakmıyorum. Bir kalbimiz var arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Hala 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 gidiyoruz. Kaç dakika olmuş? on dakika. Arkadaşlar belki videoyu hızlandırırım, bilmiyorum. Hızlandırmayı başarırsam, ben kaç gündür hızlandırma yapıyorum. Hepsinde başarılı oldum. İyi ki videoların yedekleri vardı yani. Yani hepsinden kopyalamıştım. Az kalsın videolarım gidiyordu. Arkadaşlar ben bir kill çekeyim. Ve söyleyeceğim. Kill. Ay itemlar gidiyormuş ya. Evi tam spawn point'in içine yapmışız. Eşyalarım gelin buraya. Eşya eşya. Arkadaşlar bir de ee, bu modu bulmak e, işte teleport modunu bulmak biraz zor oldu. Neden öyle oldu? Çünkü iki saat aradım.
Arkadaşlar ee, ya dur bakın. Yorumlara diyorsunuz ki abi ya hızlandır ya da ee, ya da hmm, video durdur ve ağaç topla diye yazabilirsiniz. Yanına da kalp atarsanız ben de kalp atacağım arkadaşlar. Ama bu videoyu beğenmeniz lazım. Yoksa kalp atmayacağım. Yorumlarınızda kalp yok. Abone olmazsanız like atmazsanız. Bakın bazıları abone olmadan hemen ee, ne yapıyor? Yorum yazıyor. Yazdıkları için ben kalp atmıyorum. Aslında kaç gündür hiç kimse e, yazmamıştı. Yazmadığı için ben de anlamadım neyse. İskelet sesi geldi. Ama arkadaşlar e, ha şu zombi modu var demiştim ya, o biraz değişik. Zombi gibi yani o güneşte yanıyorsunuz. Ama e, golem size de saldırıyor. Yani e, zombi gibi yandığımız için yani zombi modu aslında. O yüzden de golem bize saldırıyor. <laughs> Kır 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 kır. Arkadaşlar videonun arkasında neden müzik yok derseniz neden? Yorumlara yazın bakın, bilene kalp atıyorum. Şarkı koymamın nedeni yorumlara yazarsanız ona hemen direkt kalp atacağım. Öbür hesaplarımdan da kalp atacağım arkadaşlar. Yani şey yapın, işte like atın. İşte like atacağım. Öbür hesaplarımdan size like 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 parçalayacağım. Yorumların like'ını parçalayacağım. Kaç oldu? Odundan nereye kayboldu? Neyse arkadaşlar bugünlük video bu kadar olsun. Yarın ee, uzun video çekerim. Aslında yarın değil. Arkadaşlar siz e, bunu siz bugün e, işte ben aslında e, gönderdi bana göre yarın göndereceğim. Ama size göre bugün göndermiş gibi olacak. Yani ben yarın göndereceğim aslında videoyu. Yani size e, karışık karışık gelmesin. Abi sen nasıl bir şey yapıyorsun falan. Ben gibi yapmayın. Gidin arkadaşlar şurayı yapayım. Bir de arkadaşlar ev güzel, ev güzel oluyor mu yoksa olmuyor mu bir yorumlara yazın. Ona göre evi güzelleştireceğim. Bir de e, belki iki kişilik yaparım videoyu. Lafım olur.
Yine arkadaşlar şu şu. Ya daha bunlar bu videonun montajları var. Üf. Arkadaşlar daha videonun montajları var ve Ve arkadaşlar yine söylüyorum, like, abone, like, abone, tamam mı? Ee, sadece like, ee, şu an on dokuz abone olduğumuz için yirmi abone istiyorum. İşte yirmi demişim. Hmm, abone olmayanlar abone olsun. Like, like kaç istek? otuz like istiyorum. Öbür hesaplarınızdan da like atarsanız çok hesabı mutlu olurum. Ve